Buyurun. Buyurun amca. <laughs> amca biz kaymakamlık e, Vefa Sosyal Destek Grubu'ndan geliyoruz. Ha, bugün sizin doğum gününüzmüş. İstanbul'dan kızlarınız ulaştı bize. Ha, teşekkür ederim. Sağ ve Ablası. Sizleri çok sevdiğini söylediler, sizleri hiç unutmadıklarını söylediler. Hoş geldiniz, çok sağ olun. Bizlerden rica ettiler bu şekilde babamızın doğum günü kutlar mısınız diye. Biz de geldik, doğum gününüz kutlu olsun. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Siz de bir şey söylemek istersiniz kızlarınıza. Onlara çok çok selam söylüyorum tamam mı? Hepsinin gözlerinden okuyorum. Hanımlar falan hepsi, İstanbul'da falan, ağızda kızım var, oraya gideceğim. Orada evet. kızlarım var, oraya diye. Evet. Biz kaldık, burada uyuyoruz. <laughs> <laughs> evet. evet. Çok Kızların sizi yani. çok sevdiğini söyledi. Ee, sizi özlemişler. En kısa zamanda görüşmek istiyorlar sizinle. Çok sağ ben hanım da hanımlardayız. Kendilerine ha, çok çok selam var size. Evet. Sağ olun. olsun. Allah sizden ediyor. Çok de sağ, sağ olun. Sağ ol. Sağlıklı ve mutlu bir şekilde evlatımı izlensin sizden Allah razı olsun. Ne, de. De. ne de. demek? De. Biz her zaman sizin evinizdeyiz. Çok sağ olun. Rica Yeterli. Ne ihtiyacınız varsa da hemen karşılarız. Geldiniz yani. Sağ olun sağ olun efendim. Çok sağ olun. Başarılarınız çok güzel. Onlar da görecekler. Doğum gününüz kutlu olsun. Çok sağ, Çok, Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Var mı bizden bir izleyiciniz? Memnun oldum efendim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Tamam. Hepiniz Allah razı olsun. Tamam, Evlatımızdan sağ olsun. Tamam mı? Tamam. Siz de sağ olun. Teşekkürler. Ee, Bizleri mutlu ettiniz. Bizlere ulaştınız. Biz de sizin e, isteğinizi yerimize getirdik. E, İstediğiniz şekilde de yaptık. Evet. Ben, evet. Kemal Bey. Evet. Evet. Ee, şimdi babamız yanımızda. Kendisiyle biz zaten dediğimiz gibi de e, videoyu çektik, size ulaştıracağız. Ee, tamam. buramız, evet. şu an gördüğünüz gibi yanımızda. Sağ ol. <laughs> evet, pasta, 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 Pastanızı da dediğiniz şekilde kendisine takdim ettik. Ay çok sağ olun. Nasıl teşekkür ederiz? Çok sağ olun Kemal Bey. Allah razı olsun sizden. Ee, biz e, bu şekilde ulaşan vatandaşlarımıza her türlü yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizin istediğinizle bu şekilde bize ulaştık. Biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Her zaman büyüklerimiz koşulsun daha çok. Çok teşekkürler. Ya, nasıl teşekkür etsem Kemal Bey?